Hakemin sahada terk etmemesi, taraftar bir anlamda galere gelmesine neler
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu maç konuşulacak hiçbir tarafı maalesef olmayan bir maç haline geldi. Bunu bilerek, kasten, planlı, bilinçli bir şekilde bu hale getirdiler. Önce bu atamayla bunu bu şekle soktular. Galatasaray düşmanlığıyla sadece Galatasaraylıların değil, herkesin de bildiği bir hakemi böyle bir maçı atayarak bizim hafta içi yaptığımız basın toplantısında ki her kelimesiyle arkasındayız. Her kelimesinde de doğruyu söyledik. Sadece adalet istediğimizi söyledik. Kendi hatalarımızı da konuştuğumuz, kendi öz eleştirimizi de yaptığımız, lütfen basın mensuplarının, yorum yapan herkesin basın toplantısını izleyerek yorum yapmasını rica ediyorum. Çünkü Türk futbolu için önemli bir basın toplantısıydı. Kendi futbolcumuzun Ross'un pozisyonunu da söylediğimiz, bize adil davranılmadığını da söylediğimiz, geçmişte bu tip kliklerin, bu yapıların geçmişte tüm takımlara fayda ettiğini, Galatasaray'a fayda ettiğini de söylediğimiz, yani geçmişe dair yüzleşmeyi de yaptığımız, ki her zaman da yaparız. Bir basın toplantısından sonra, yani adalet arayışının başından sonuna, izleyenler için söylüyorum, izlemeyip cümlelerle yorum yapanlar için gazetecilik çok değerli bir meslek. Herkesin başından sona izleyip yorum yapması lazım. Çünkü kamuoyunu doğru bilgilendirmemiz lazım. Biz basın toplantısında Galatasaray'a bu hatalar yapıldı değil, bizim hatalarımızı söyledik. Bize yapılan hataları söyledik. Bizim futbolcumuzun yaptığı hatayı ve orada da kart gösterilmesi gerektiğini söyledik. Geçmişte bu yapıların bizim de Galatasaray'a da çıkarına hareket ettiğini, lehine hareket ettiğini, tüm takımların çıkarına hareket ettiğini söyledik. Yani bunu tekrar etmemin sebebi şu. Adalet istediğimizi bariz bir şekilde her şeyle söyledik. Kendimize değil, herkes için adalet istediğimizi. Görüyoruz ki Türk futbolunun gelişimi için adalet arayışının karşılığında yapılan şeyden anladığımız Futbol Federasyonu, bu işi yöneten insanlar demek ki buradaki adaleti istemiyor. Çünkü ben adalet istiyorum diyene adaleti sağlaması gereken erk adaletsizlikle, manipülasyonla, operasyonla ceza veriyorsa, ki bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Adaleti sağlamak zorunluluğu olan adalet makamı ceza verir. Şu kadar maç ceza veriyorum der, şunu der, para cezası verir, her şeyi verir. Ama başka bir konuda adaletsizlikle size ceza vermeye çalışıyorsa bu iş kokmuştur. Bu iş çürümüştür. Kokusu da her tarafa yayılmaktadır.
Türk futbolunu düşünen herkes, bakın Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı, tüm Anadolu kulüpleri. O basın toplantısında şunu da söyledim. Daha nasıl adalet istendiği böyle açık açık söylenebilir. Üç büyük teyakkubunun da, yani üç büyüğe yapılan avantajların, sağlanan avantajların da bitmesi lazım. Türk futbolu ancak Anadolu kulüplerinin gelişimiyle gelişir. Bunları da söyledim. Bu kadar bariz bir adalet isteğini böyle cevaplandırılıyorsa bu zaten bizim basın toplantısında külliyen söylediğimiz her şeyde haklılığımızı ortaya çıkarıyor. Bir hakem düşünün, operasyon için gönderilmiş. Bir 30 dakikaya kadar boğan bir Galatasaray var. Maçın tarafsız izleyen veya taraflı izleyen, en rakibimizin en koyu taraftarlarının bile, bana bir sürü insan bunları yazdı, 5-6'lık olabilecek maçı 30. dakikada bir karar veriyor. Kırmızı kart. 7 tane hakeme sorduk. Bir tanesi belli belirsiz dedi ama sarı verse herkes için daha şeydi ve sarı verebilirdi dedi. Sarıya daha çok yönelik şey yaptı. Geri kalan 6'sı da kırmızı kartla alakası yok dedi. Birçok şey var bu konuda. Çünkü bir kırmızı kart olması için bariz gol şansı top kontrolü de olması lazım. Top kontrolde değil. 2, kaleye 50 metre var. Bu 50 metrede ne olacak? Faul olup olmadığı yabancı hakemlerden bazıları ve bir tane eski Türk hakemimiz, pardon iki tane eski Türk hakemimiz faul olup olmadığı bile belli olmayan pozisyon diye bunu söyledi. Şimdi sen 30. dakikada böyle bir karar veriyorsun. VAR'a gitmiyorsun. VAR çağırmıyor. Sonra bizden offside'la iptal edilen golümüzde VAR'ın çektiği çizgileri bu hafta medya çağrıldı. VAR'daki çizgilerin nasıl insan işi olduğunu hepimiz gördük. Topun ayaktan çıkışında hangi anda top ayaktan çıkıyor, neresinden çekecek, bunların hepsi insan işi. Aynı çizgideki şeyin iyi niyetli olduğuna inanmamızı bekliyorlar. Yani sen öte tarafta boğazını kesmiş öldürmüşsün, burada masumiyete inan diyorlar. Kim inanır ya? Taraflı tarafsız kim inanır? O kırmızı kart pozisyonunda, Sasha'nın kırmızı kart pozisyonunda çağırmayan VAR'ın o offside'daki çizgileri doğru çektiğine kim inanır soruyorum. Herkese soruyorum. Tarafsız da herkese soruyorum. Sonra Ali Palabıyık'ın geçmişine bakıyoruz. 2018-19. Yani Fenerbahçe maçı olduğu için şey yapmıyorum, örnek göstermiyorum. O maçta aynısı var. Hem de ceza sahasının önünde sarı kart veriyor. Sonra VAR'dan kırmızı kartı gidiyor. Aynı, çok benzer bir pozisyon. Ki orada daha şey var. Ve ceza sahasının böyle 50 metre de yok. Sonra Abdülkerim'e verilen kırmızı kart. Ya sen 2020-21'de Karabükgümrük Galatasaray maçında yine Ali Palabıyık aynı hakem. Lens'in Donk'un ayağına bastığı, Abdülkerim'de biraz basma var ve sıyırıyor. Tam gelip böyle üstüne şey yapmıyor. O öteki pozisyonda tam bastığı pozisyonda kırmızı kart vermiyorsun. Ki o maçta daha başka neleri var. Saymakla bitmez.
Şimdi bu, dedik ya biz bunu savaş olarak nitelendirmiyoruz ama karşı taraf için savaşsa baş üstüne. Ben basın toplantısında da dedim, herkesin bildiği elinde. Herkesin bildiği elinde. Korkun diye. Zaten korkulduğunu anladık. Bu kadar böyle hemen acil operasyonlar falan. Bizim atacak, geri adım atacak bir adımımız yok. Çeyrek adımımız yok. Tırnak mesafe geri adım atmayız. Onu söyleyeyim. Çünkü idealist insanlar, gerçekten adalet isteyenler geri adım atmaz. Biz bunu kendimiz için istemiyoruz. Tüm kulüplerle de konuşuyoruz. Onların da hepsi rahatsız. Herkes rahatsız. Hepimiz, biz dedik ki bu çorbada bizim tuzumuz kamuoyu gücümüzle olsun. Başkasına yapılan haksızlıkları da söyleyelim. O haksızlıkları da kamuoyunda dile getirelim. Biz abilik yapmak peşinde değiliz dedik. Bu aşure gibi düşünün. Herkes bir şey katacak bu işe. Biz çorbada böyle başka kulüp başka türlü tuz katacak. Adalet arayanlar, idealist insanlar hiçbir şeyden korkmaz. Farklı farklı tehditler gönderiliyor. Onlardan da korkmuyoruz. Açıklarız gerekirse onları da. Biz çünkü Türk futbolunun iyiliğini istiyoruz. Bunu da basın toplantısında da söyledim. Zaman içerisinde herkes görecek. 3 gündür tamamen manipüle edilerek sanki biz futbolun iyiliğini değil Galatasaray'ın çıkarını istiyormuşuz gibi basın toplantısını izlemeyen insanlar bunları söylüyor. Biz Türk futbolunun iyiliğini istiyoruz ve bizim bu konuda ne kadar kararlı, ne kadar iyi niyetli olduğumuzu, ne kadar da bu konuda mücadele edeceğimizi herkes görecek. Zaman içerisinde bu hepsi anlaştık ama geri adım atacak bir adımımız yok. Orada söylemiştim, tekrar ediyorum. Bu bir kurgu. Bu kurguyu yapanları biliyoruz. Bunu onların başına yıkmasını da biliriz. Bunu tekrar edeyim. Bugün nasıl bir kurgu olduğunu da herkes anladı.
Erden Bey, tehdit dediniz. Tehdit ne gibi bir tehdit? Yani konuşmayın, federasyona gelmeyin, itiraz etmeyin gibi bir tehdit.
Bizim için sorun yok. Herkesin bildiği elinde, ben onu söyledim. Herkesin bildiği elinde. Biz çünkü bunu kendimiz için istemiyoruz. Bunu herkes görecek, kendimiz için istemediğimiz.
Efendim, federasyon yönetiminin o günkü basın toplantısında iyi niyetli olduğunu söylediniz. Sorunun oradan kaynaklanmadığını söylediniz ama atama da o taraftan mı geliyor yoksa MHK tarafından mı geliyor ya da onunla ilgili bir fikir değişikliğiniz var mı?
Evet. Biz o gün söyledim, federasyona gittik, görüştük. Onlar burada bu tip şeylerle ilgileneceklerini söylediler. Atama MHK tarafından yapılıyor ve tam bir kontrol yok orada. Dolayısıyla ben o gün de söylemiştim. Bu iyi niyetle mücadele edenler var federasyonda. Tanıdığımız, birebir görüştüğümüz, bize bunları şey yapan. Ama bu klikler oradan silinmediği müddetçe hepsi beyhude. İyi niyet beyhude yani. Burada kararlılık olması lazım. Bizim kararlılığımızın 10 katı federasyonun gerekli erkin kararlılığı olması gerekiyor.
Dün Sayın Erol Bilecik Fenerbahçe mücadelesinden sonra bazı pozisyonların linkini size göndereceğini söylemişti, yayınlayacaklar diye. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bir, Sayın Erol Bilecik'in Koca Galatasaray camiasına cincon demiş bir insanın hiçbir yorumu bizi bağlamaz. Hiçbir yorumunu da kale almayız. Çünkü çok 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 yanlış bir açıklama. Ve Fenerbahçe camiasının bu açıklamaya karşı hiçbir şey yapmaması da ayrıca derecede üzüntü verici. Ama kimin ne pozisyonu olursa olsun o pozisyon el diyen de var değil. Bence kişiler olarak el oradaki pozisyon. Ama ondan daha bariz. Şimdi aynı şeyi biz nasıl ki diyorsak 3 tane pozisyon gönderiyoruz. Abdülkerim'in şeydeki Antep maçındaki kırmızı kartı, sonra başka Fenerbahçe maçındaki var. Ross'un pozisyonunu gösteriyorsak kendi şeyimize, lehimize de aleyhimize de aynı şeyi tüm takımların Fenerbahçe dahil diğer takım aynı yapması lazım. Alanya maçında çok daha bariz bir şekilde ele çarpıyor Fenerbahçe alamıyor. Penaltı yok. Karagümrük maçında penaltı yok. Ondan önceki Ankara Gücü bunu açıklayacaksak arkadaşlar hiç kimse küçülmesin. Kendi takımını savunmak sadece küçülmektir. Herkes Türk futboluna sahip çıksın diye biz bunu şey yapıyoruz ve bu bir lafı güzaf değil. O zaman Fenerbahçe de bunu açıklayacaksa diyecek ki Alanya maçında bize lehimize penaltı, pardon aleyhimize olan penaltı verilmedi, daha bariz bir. Burada da bu verilmedi diyecek. Herkes kendisine yapılan hatayı bizim gibi mert bir şekilde, kararlı bir şekilde söyleyecek. Bizim Ross'un pozisyonunu söylediğimiz gibi. Başka pozisyon varsa onu da söyleyeceğiz.
Erden Bey, anlatırken bile ellerinizin böyle titrediğini, o kadar sinirli olduğunuzu görüyoruz. Şunu sormak istiyorum size. Camianın akil insanlarından İnan Bey'in bir açıklaması vardı. Ali Koç'la ilgili artık önü açıldı. Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak şeklinde. Bu sözler 2 hafta geçtikten sonra size göre nasıl değerlendirilir?
Basın toplantısında da sordular, onu yanıtladım yani. Dedim, İnan Bey'in kendi kişisel görüştür, kendisini bağlar.
Yani bu maçlardan sonra kararınızda, görüşünüzde bir değişiklik var mı?
Yani. Hı. Kendi kişisel görüştür. Her şey ortada. Her şey ortada.
Maçı izlerken tabii ki verilen kararlara ekstra o an için daha da sinirlenmiştim. Yeni daha basın toplantısı yaptı. Ondan önce böyle bir maç bütün Galatasaray camiasının inanılmaz haksız bulduğu kararlar. Bir an için artık böyle takımı sahadan çekmeyi düşündünüz mü?
Valla şunu söyleyeyim. Bunu basın toplantısında da söyledim. Sabır isteyecek, bir arada olmak isteyecek. Bu yapılar, bu kötü niyetli yapılar öyle 3 haftada 5 haftada kurulmadı. Geçmişi kökü olan yapılar. Dolayısıyla köklerini oradan koparana kadar, köklerini kazıyana kadar mücadele gerekecek, zaman gerekecek. Ama buradaki en önemli şey herkesin bir arada olması. Taraflı tarafsız, bizim taraftarımız, başka takımların tarafı, herkesin bir arada olması. Kamuoyu, halkın gücünden daha büyük güç yok. Dolayısıyla her zaman da iyilik, kötülüğe her zaman galip gelir. Bu gerçekten planlı bir şekilde yapılan, her zaman ucuz bir kötülük hadisesi. Bu ve bunların tüm hepsi bunca zamandır yapılan ama bizim kararlılığımız buna galip gelecek. Onu söyleyeyim. Her şey de masada olacak. Yani biz öyle mücadele edeceğiz. Olmadı. Dönüp taraftarlarımıza bir anketler yaparız. Herkese görüşler alırız. O görüşlerin sonucunda ne yapmak gerekiyorsa yaparız. Her şey masada olması lazım. Çünkü bunun Yani ölüm nereden gelirse gelsin hoş gelmiş, sefa gelmiş gibi bir şey var. Madem savaş diyorlar. Çünkü biz dediğimiz gibi biz savaş olarak nitelendirmiyoruz. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Biz her şeyi göze aldık. Çünkü başka türlü bu iş çözülmeyecek. Bizim bu göze alışımız ve kararlılığımız, cesaretimiz Futbol Federasyonu'nun da işine yarayacak. Herkesin işine yarayacak. Tüm takımların işine yarayacak. Teşekkür ediyorum.
Erdem Bey, 11.
Çok sağ olun.
hafta oynanıyor.
Bir saniye.
Siz geçen Galatasaray Şan için ama komisyon içinde ortaya bir operasyon yapmaya çalışıyor. Ali Palabıyık
Muhakkak, muhakkak. Sadece o değil. Her şey. Ama buradaki olay bu sizin müracaatınızla, bu şeyinizle gösterdiğiniz tavırla, çabayla neyi nasıl karşılık bulduracağınız yine sonuna kadar mücadele etmekle olacak. Yani şunu söyledim. Bakın 5 yıldır bağırılıyor, çağrılıyor. Ben burada de feveran ediyorum maalesef. Yani ama yine kelimelerime dikkat etmeye çalışıyorum her boyutta. Ama 5 yıldır herkes bağırıyor. Ne değişti? Ne değişti yani? Bağırıp da yapılamayınca olmuyor deniyor. Hiçbir şey değişmedi ki, hep öyle. Dolayısıyla bir şeylerin değişmesi için daha radikal şeyler gerekiyor. Biz o radikal adımları atmaya hazırız. Onu söyleyeyim.
Erdem Bey,
Ben müsaade istiyorum. Daha fazla şey yapmayayım.
son bir şey olsun mümkünse. 11. maçlar oynandı. Ortalık yangın yeri gibi. Siz bu ligin biteceğine inanıyor musunuz?
Bu şekilde giderse, ben şöyle söyleyeyim. Her türlü şey masada derken bunu söylüyorum. Bu şekilde giderse bitmeyecek. Biz bitirtmeyiz. Bu böyle gidemez bu iş. Böyle gidebilmesi mümkün değil sonuçta. Yani basiretsiz bir şey, tamamen o yapının kurgunun içerisinde bunu çözemeyen bir oluşum. Böylelik yönetilmez ya. Getirin yabancı hakemleri yönetsinler. Getirin VAR sistemini, bunu basın toplantısında da söyledim. Yani başka Süleyman Hurma da, Sayın Süleyman Hurma da bunu söylemişti. Şeyde, getirin VAR sistemini İngiltere'de, Almanya'da o kadar oradaki network'ün içinde olmalarına rağmen, o network'e rağmen hiçbir şekilde bağımsızlıklarına zarar vermeden bağımsızlıklarını koruyarak yönetiyorlar. Teknoloji zaten ha Riva'dan izlemiş, ha oradan izlemiş. Bu tür değişiklikler yapmadan bu iş gitmez. Bu gemi batmış. Yani dibindeki yosunun şeyin içerisinde biz mücadele ediyoruz. Bu gemi batmış. Bir kere bunu herkesin kabul etmesi lazım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.